Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Üçgende alan uzman testimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. A B C ve A D C üçgen. A C uzunluğu B C uzunluğuna eşit. D H uzunluğumuz beş, bir açımız on beş, A B uzunluğu yirmi dört. Taralı bölgenin alanı nedir? Şimdi doksan, on beş, yetmiş beş bir de dikten dik inilmiş. Şimdi bu yüksekliğin tam dört katı şu A C uzunluğuna eşittir. Burası yirmi olacak. İkiz kenar olduğundan A C uzunluğu B C uzunluğuna eşitti. O zaman burası da yirmi olur. İkiz kenar üçgende yükseklik inersek bu kenarı ikiye böleceğiz. Burası on iki santim on iki santim olacaktır. O zaman burası da özel üçgendir. üçün dört katı, dördün beş katı var. O zaman burası da dördün dört katından on altı olur. Aradığımız alan yükseklik on altı, taban uzunluğu yirmi dört bölü iki. Sadeleştirirsek on altı ile iki sadeleşti, burası sekiz. on altı, yirmi dört ile de sekizi çarparsak doğru cevabımız yüz doksan iki olarak bulunur. Edirne seçeneği. İkinci sorumuz şu şekilde. A B C ve C D E eşkenar üçgen. Açılarımızı yerleştirelim. Burası altmış, burası altmış. Aynı zamanda C D E eşkenar üçgendi. Burası altmış, burası altmış, burası altmış olacak. Ve şuradaki açıya otuz derece kalacaktır. Şu kenar uzunluklarına x, x, x diyelim. Diğer üçgenimizin, eşkenar üçgenimizin de kenar uzunlukları y, y, y olsun. Şimdi burada şunu yapacağız. Bir de A D uzunluğumuz on ikiye eşitti. Şimdi şurada taralı bölgede Pisagor yaparsak x'in karesi artı y'nin karesi eşittir yüz kırk dört. Bir de e, eşkenar üçgenin çevreleri toplamı kırk sekiz. Yani üç tane x, üç tane y'nin değeri kırk sekiz ise x ile y'nin toplamı on altıya eşit olacaktır. Şimdi bizden sorulan ise alan olduğundan aslında dik üçgenin alanı yani taban çarpı yükseklik bölü iki. X çarpı y bölü iki bulunacak. Şimdi biz x ile y'nin toplamı on altı idi. Her iki tarafın karesini alırsak x kare artı y kare artı iki tane xy eşittir iki yüz elli altı olur.
X ile Y'nin kareleri toplamı yüz kırk dört. O zaman iki tane X Y eşittir. iki yüz elli altıdan yüz kırk dördü çıkartırsak burası iki, bir, bir. Yani yüz on iki olacak. Bunu da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman X ile Y'nin çarpımı elli altı. Bizden istenen ise bunun yarısı olacak. elli altı bölü ikiden doğru cevabımız yirmi sekiz olarak bulunur. Ceyhan seçeneği.
Bir A B C üçgenimiz var. A D açıortay, B C uzunluğu yirmi dört, A E uzunluğu on altı. A D C yani taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu D E uzunluğuna e, eş bir uzunluğu şurada çizersek, şu D noktasından uzatırsak, şunları aynı uzunluk olarak kabul edersek. Şimdi dikkat ederseniz hem doksan var hem de eşitlik var. O zaman bu ikizkenar üçgendir. Şuradaki uzunluğumuz da on altı santim olacak. Şimdi bir de şu alana A, şu alana B dersek arkadaşlar buranın alanı da A artı B'ye eşit olacak. Şimdi şuradaki alana da C diyelim ve şunu birleştirirsek eşitlikten dolayı arkadaşlar şu iki üçgenin alanları eşittir. Burası da C olur. B C uzunluğu da e, yirmi dörttü. Biz burada tüm alanı hesaplarsak şimdi taban uzunluğunu bulduk on altı santim. Yüksekliğimiz yirmi dört. Bunu ikiye böldüğümüz zaman bu iki tane A, iki tane B ve iki tane C'nin toplamına eşit olacak. Bunlar sadeleşirse arkadaşlar yüz doksan iki olur. Bunu da iki parantezine alırsak A artı B artı C, iki ile sadeleştirdiğimiz zaman A artı B artı C'nin değeri doksan altı olarak bulunur. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır.
Son sorumuz arkadaşlar. A B C üçgeninde A E uzunluğuyla E B uzunluğu birbirine eşit. A C D açımız altmış, D B uzunluğumuz dört, A C uzunluğumuz altı kök üç. Taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şurası E noktası orta nokta. Şu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Şimdi B C'nin orta noktasını arkadaşlar birleştirirsek E noktasıyla şunlar e, eşit uzunlukta olsun. Orta tabanı elde etmiş olduk. Yani altı kök üçün yarısına eşit olacaktır burası. Burası üç kök üç. Aynı zamanda orta noktaları birleştirdiğimiz için burası paralellik oluşur. Yöndeşlikten dolayı burası da altmış derecedir. Şimdi E noktasından bir diklik inersek burası doksan, altmış, otuz üçgeni olacaktır. doksanın karşısı üç kök üç, otuzun karşısı bunun yarısı üç kök üç bölü iki olur. altmışın karşısı ise üç kök üç bölü ikinin kök üç katından dokuz bölü iki olarak bulunur.
Artık buranın alanını bulabiliriz. Taban uzunluğumuz dört. Yüksekliğimiz dokuz bölü ikiye eşit. Bunu da ikiye böleceğiz. Şimdi şu dört ile iki sadeleşti. iki, iki ile de iki sadeleşti. Aradığımız alan dokuz santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevabımız Denizli seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ders izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.